Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine lif iplerim var elimde. Çok güzel bir lif modeli çalışması yapacağız sizlerle. Hemen başlayalım. Evet, hemen başlıyoruz. on tane zincir çekiyoruz. Bu e, on tane çektiğimiz zinciri birleştirip küçük bir halka haline getiriyoruz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bildirim sesinizi etkinleştirmeyi unutmayınız. Evet, halkamızı getirdik. Şimdi bu halkamıza fıstıklar yapacağız. Ben altılı yapıyorum fıstıklarımı. Arasına bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Fıstıklarımız toplamda sekiz tane olacak. sekiz tane olacak şekilde halkamızın etrafını dolduruyoruz. Evet, bu şekilde halkamızın etrafına sekiz tane fıstık yapalım. Hemen hızlandırıp devam edelim. sekiz tane fıstığımı yaptım. Bilmeyenler için en son sekiz tane yaptıktan sonra nasıl birleştiriyoruz onu göstereyim. İlk fıstığımızın başındaki zincire batarak birleştiriyoruz. Bu şekilde bitiriyoruz. Bunu ipimi burada bırakıyorum. Kestim. Hemen diğer rengime geçiyorum. Diğer rengim sarı. Ee, bir fıstık araya bir zincir çekmiştim. O bir zincire, yani iki fıstığımın ortasındaki zincire geliyorum. Başını doladım. Bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı yaptım. Üstüne bir tane daha zincir çekiyorum sıkı olması için. Tekrar başını doluyorum. Üstüne bir fıstık daha yapıyorum.
Üstüne bir fıstık daha yaptım. Tekrar başını doluyorum. Tekrar ilk yerdeki, ilk battığım yerdeki boşluğuma geliyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Şöyle üçlü, üçlü bir fıstık buraya yapmış oldum. Hemen arasına iki zincir çekiyorum. Diğer iki fıstığımın ortasına geliyorum. Şöyle size daha net göstermek için arasını bulacağım. Yine başını doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dediğim gibi ben altılı yapıyorum. Siz isterseniz daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Tekrar bunun tepesinde bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar aynı noktaya bir fıstık daha. Evet. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bütün fıstıklarımızın arasını bu şekilde dolduruyoruz. Bu sırayı da tamamlayalım. Hızlandıralım. Evet, tamamladım. Son yeri göstermek istiyorum. Yine son üçlümüzü yaptık. Arasına iki zincirimizi çektik. Hemen şuradaki zincirimize birleştiriyoruz. Evet, bu şekilde bitirdik. Bu şekilde bitirdikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ona geçelim. İpimi kestim. Diğer rengime geçiyorum. Yeşil rengime. Hemen şu yapmış olduğum aralarına iki zincir atmıştım ya her üçlünün arasına. Oradan yeni rengimi takıyorum. Sıkıca bir zincir atıyorum oraya. Hemen fıstık yapıyorum.
Bu bir. Birinci fıstığım. Bu ikinci fıstığım. Bu üçüncü fıstığım. Bu da dördüncü ve sonuncu fıstığım olacaktı ama ipini tabii ki kaçırdım. Evet, dört tane buraya fıstık yerleştirdim. Yani hepsinin arasına bu iki tane zincir çektiklerim hepsini bu şekilde dört tane zincir yaparak devam edeceğiz. Bunların aralarına da yine iki tane, pardon üç tane zincir çekiyorum. Hemen tekrar diğer boşluğuma geliyorum. Ne kaçırdım? Evet, üç tanesini yaptım. Hemen bir tane daha sizinle birlikte yapalım. Evet. dört tane doldurduk. Ne yapıyormuşuz? Arkadaşlar her iki, e, her, e, üçlü çiçeklerimizin arasına dörderli, e, fıstıklarımızı yapıyoruz. Karşıya geçerken de araya üç tane zincir çekiyoruz. üç tane zincir çekip diğer boşluğumuza geliyoruz ve bu araya da yine dörtlü fıstıklar yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen diğer sıraya nasıl geçiyoruz onu görelim. Evet, yeşil kısmını bitirdim. Şimdi yine ipimi kesiyorum. İsterseniz iki renkte yapacaksanız siz kesmeyebilirsiniz. Ben keserek ilerliyorum. Yine geliyoruz. üç zincir çektiğimiz boşluğumuza ipimizi buraya takıyoruz.
Yine buraya bir tane fıstık yapıyorum. Üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Yanına bir fıstık fıstık daha. Şimdi buradaki boşluğumu burada dört yapmıştım. dört fıstık yapmıştım. Bir dahaki sırada altı fıstık yapacağım için altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, ne yapıyordum? altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıyorum ve buraya tekrar bu üçlü çiçeğimden yapacağım. Çok uzatmak istemiyorum. Artık her aşaması hemen hemen aynı olacak. Şimdi şu şekilde gösteriyorum. Ortayı gösterdim. Kenarını gösterdim. <clears throat> Burada dört tane fıstık yapmıştık. Burası orası. Şimdi ben buradayım. Buradakileri yapıyorum. Burada beyaz yapmıştım. Burada sarı yapıyorum. Burada iki renkli çalışacağım. Burada rengarenk. Her sırayı farklı renkli çalıştım. Burada iki renkli çalıştım. Bunun da bitmişini ayrıyeten video çekip sizlerle paylaşacağım. Başka bir videoda. Ee, evet, şimdi ben bu sırada bitirdim bunu. Bu sırayı bitiriyoruz. Aralarına altı zincir çekiyoruz. Bir dahaki sırada altı zincir çektiğimiz yere altı tane e, fıstık yapıyoruz. Sonra yine bir dahaki sırada bu çiçeklerimizi yapıyoruz. Beyaz olan kısmı. Sonraki e, sırada altı idi. sekiz zincir yap-, yapacağız. sekiz zincirin üzerine sekiz fıstık. Ee, on. Burası da on tane. Bunu siz daha da büyütebilirsiniz. İsterseniz bu boyda da yapabilirsiniz. Ben ona kadar arttırdım. Bir iki sıra daha yapabilirsiniz eğer isterseniz. En son sırada bu çiçekte bırakıyoruz. Yani bu çiçeği yapıyoruz. Bu çiçekten bu çiçeğe geçerken fıstıklarımızın üzerine birer tane tığ battı. Yani zincir yapıyoruz. Sık iğne yapıp şöyle diğer, e, sıraya geçiyoruz. Bu şekilde bitirmesini de bu şekilde yapıyoruz. İster bu şekilde rengarenk çalışın, ister iki renkten çalışın, ister üç renk. Siz nasıl tercih ederseniz, elinizdeki iplere göre nasıl değerlendirmek isterseniz. Modelim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim sesini lütfen etkinleştirmeyi unutmayınız. Bana destek olursanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz lütfen likelamayı ve, e, güzel yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.